Salam uşaqlar, bu gün səviydə, dostlarım ilə də, başqas video çəkəcəyik. Və mən başlayacağıq. Bu Rusiyalı taxta mənim karakter seçdim, başlayaq. Çünki digər dostum məni perde eləməyə. O zaman parlayı da hazırlayım. Nöldü ki? O zaman biz te özümüz tek manya. Biz bu başla ya. Başladık. Şimdi ama aksesuarımızı basarsın. Buradan da bu konu. Ya bu ne kadar salak diye. Lan. Böylece ne yapacağım ne yapacağım Bunlar çok birleşikler. Peki biz taşıyık. O zaman siz hepiniz eşref tek. For... Gelin lan buraya. Hayda. Bunlar da anca. Gel lan buraya. O zaman siz hepiniz.

arkadaşlar dostlar su peki min ama Artık sabun 900 kupasını su peyledi Hazır ver de ne evre ya arıyorsan Ne oluyor lan evet, dur, de ee, bir dakika hazır hele hazır Bu Davaya başlayaq. Üçlü hesablaşma oynayacağım. Bunlar hala öz aleminde fırlanırlar. Adada kupa kaybetmek istemiyorum ama adam balası kimi oynayayım. Koyraz YTS. Ay bu da neydi? Hmm, ay orada bu bir bu bunun bu da kanalı var. Koyraz YTB yazılır da. Hmm, gel nereden? Hayda. Tek savaşma olsaydı üstüne atlıyordum böyle. Tatang tatang. Ay. Soft ya Mert. Mert'ten balacak. Hayda. Olacak size. Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Geldim bebişkalar. Evet, <laughs> tez olacak sesim. Mən burada gözləyəcəm çünki qopu e, qaybetmək istəmirəm. Ana yox. Qaç, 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 burada düzənəm. Burada düzənərdəm çünki iki takım arkadaşım da yok edildi. Yəni ikisi də getdi. Mal kimi. Çox şükür, ikisi də bəldi. Çox şükür, minn şükür. Bu nədir? Burada çatışma gedir. A vallahi et çatışmaya qarışmaq istəmdim. Sağ olun. Mən qaçmaz. Əncədim. Ən Abı Mərt var ev. Mən Mərt çox sıxıntılıdır. Hələ 4 dəfə var. A bu, bu kimdir? Bu kimdir? Bu kimdir? Öldürə olur. Öldürür. A qattım, qattım. Abı Mərt ödür məni yey. Mən çox sıxıntılıdır hətta.

Ona görə çox pis insanlardır. Şəfa səsindəndən də. Əsəhvəç top oynayan çoxdur 100%. Gözdə savaş topu. Savaş topu oynamaq istəyirəm. Vaxtım yoxdur. Istəyir. Heç kim gəlmir. Papnar heç vaxt gəlməz. Heç də savaşmırıq. En azından 20 kupa ne Bu nedir? Oy böyle. Oy Ben ne bir de gelen karakteri var. Tut yıxır. Özbece. Ben bunu Oyundan çıktı ve da. Bam. Ben ne Efendim, ablacığım, ablacığım geç buradan, ablacığım geç buradan, geç sen bunda eylerim, dede. Heee, özüme gel he. Abi kişiler beardler, gelin gidelim, bunların icilini çıkardalım. Abi Batman kim diye, böyle bir Batman diye. Ee, gel abi, gel abi. Ola sana. Rəssənə, o pepetməsən, bitməsən. Baxasan kimsən? Ah. Ya Allah, ya Allah. Dedim, yok, Ay yox. Yox, arkadaşım 15 saniyə sonra gələcək. Yox, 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 yok, yok. yox. Ölməməliyəm, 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 ölməməliyəm. Aha, ən azından 20 kupa və yaxud da bilmirəm. Nə olacaq bilmirəm. Orma, abidyə, gəlsinə. Orma. Gəl bura, gəl. Sənin qorxsa çıxmasın. Gəl məndən. Gəl. Birin nə? qorxursan, bildiyə, 100% bildik ki, mənim şeyim var ultimlər. Atacağam onun üstünə. Ya Allah, düz demisən. E, nə o, bədə bura. Ay, qaldı. içimiz kaldı. Aytalı, aytalı, düştü bu mal. Mal düştü. Mal, mal, mal. Ayda. Mal çimin yaptım. Orada da saydım. Tödi, xeyo, xeyo, mel. Aa, bu maç son ekranındaymış öyle. Gelin alar. A geldi. Vallaha da geldi. Vallaha da. Billaha da geldi. Ve maça girdi. Dostlar inşallah video uzun olmaz. Onun yaygın ki olmaz. Bu dostumuz biraz bilmiyorum ee, bilmirəm necə oynayır ama Bu ne oldu Çift hesablaşmaya gidiyor göre böyle Bunun kim vurur Al bu çifti, Arabistanlı geldi. Gel abi da. Mal. Ay böyle ne ne tez oldu ya bu. Gel Ah, ol ben gederim Ya bir gedin o. Oh. Ne bu hala bu ne bu? Mezana sabun onu açtı. <laughs> dostlar videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone, abone olmayı unutmayın. キレイにも